%1 bile pay ayırmış değil ibb deprem için. Hadi bırak onu. Bir tane toplanma alanı var mı İBB'nin, duydunuz mu? Reklamını yaparlardı, bas bas bağırırlardı. Biz toplanma alanı yaptık bak deprem için toplanma alanımız diye. Bunu bile yapamayan bir ibb başkanı. Onu da geçtim, kendi şehrindeki hastaneye, şehrin en büyük hastanelerinden birisi yapıldığında kendi şehrinin hastanesine biz yol yapamayız diyen bir belediye başkanı yerel seçimden beri aldığı kaynağı belirsiz o villalarının, mal beyanında göstermediği villalarının yolunu yapmak için İBB'yi seferber etti. Son olarak da ne çıktı? Önündeki yeşil alan 156 milyon TL'ye kamulaştırılmış. İçerisindeki ağaçların birçoğu kesilmiş ve oraya bir düzenleme yapılıyor. Çünkü neden? Kendisini müstakbel Cumhurbaşkanı olarak gören Ekrem Bey'in malikaneleri var. Kimse de demiyor ki İstanbul'un hali bu. Bas bas bağırıyor. Siyasileri boş ver. Murat Kurum'un, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diğerlerinin ne dediğini boş ver. Profesörler bağırıyor. Naci Görürler bağırıyor. Bu deprem için hiçbir şey yapamıyoruz da İBB'yi senin villaların için nasıl seferber edebiliyoruz? Bu metrobüsler için hiçbir şey yapamıyoruz. Otobüs verdiğin ihaleler çok iyi yapacaklar diye, bakımlarını yapacaklar diye verdiğin ihalelerin karşılığı döküm olmuş, yıkım olmuş. Her hafta birilerinin ittirdiği otobüsler meydana düşüyor. Otobüs kazalarında insanlar ölüyor. İstanbul'un yollarını, affedersin, İstanbul'un yollarını götürüyor diyeceğim şimdi olmayacak. Burayı bipler arkadaşlar. Yani her şey perişan ama sen 156 milyona kamulaştırma yapmışsın villalarının önünü. Ağaçları da kesmişsin. Villalarının nasıl alındığı belli değil. Tek bir açıklaman yok. İstanbul yerinde sayıyor. Bütün bunlar olurken senin tek gündemin Cumhurbaşkanlığı. Adam buradan çıkıyor diyor ki ben varım kardeşim. Her istediğimi yaparım. Deprem mi? Ben depreme bütçe ayırmak zorunda değilim. Her yıl bir deprem planı yayınlıyor. Ortada hiçbir şey yok. Kentsel dönüşüm mü? Ben ayırmak zorunda değilim. Yani sen her şeye bütçe buluyorsun. Konsere buluyorsun. Evinin etrafına buluyorsun. Tatiline de buluyorsun. Belediyenin bütçesiyle gidip Fransalarda orada burada etkinlikler yapmaya da buluyorsun. Gazetecileri Roma'ya götürmeye de buluyorsun. Depreme gelince bulamıyorsun. Ben yaparım diyor kardeşim. İki alt sokak berbat haldeymiş. Onun umurunda bile değil. Ben evimi yaptım, bak villalarımı aldım, medyaya düştü, gündem oldu, 1,5 milyar TL nereden geldi diye sordular. Bunun cevabını veremedim. Ama ben şimdi burada önce evlerimi yaptırdım, etrafını yaptırdım. Son olarak 156 milyonu ibb kasasından çıkarttım. Karşımdaki evimin hemen dibindeki yeşil alan, orayı hemen bir kamulaştırdım. Verdim belediyenin kasasından. Bunu da nasıl olsa millet yer. Ekrem İmamoğlu İBB'ye ne kattı 6 yıldır? Bu şehre ne kattı? Trafik sorunu mu azaldı? İstanbul'un suları mı temizlendi, temiz geliyor? Su havzaları mı genişledi? İstanbul'un yolları mı pırıl pırıl oldu? İstanbul'da yeşil alan mı arttı? İstanbul'da deprem için kentsel dönüşüm mü başladı? İstanbul'da deprem toplanma alanları mı belirlendi? Biz neyle görüyoruz? Yok o ihaleyle görüyoruz, bu ihaleyle görüyoruz, bilmem neyle görüyoruz.